Göz bebeklerinden alkışlarla
Çok büyük alkışlarla.
Türkiye'nin ilk insanlı uçağı. Alkışlar onun için. Avrupa Sivil Havacılık Otoritesi'nden tip sertifikası alan ilk Türk uçağı olan Hürkuş, temel eğitim ve savaş uçağı dönüşümü arasındaki tüm eğitim kademelerinde kullanılmak ve zorlu operasyonlarda yakın hava desteği görevlerini yerine getirmek üzere tasarlandı. Biraz sonra manevrasını gerçekleştirdikten sonra bizleri selamlayacak pilotumuz Murat Özpala Hürkuş'la ve Ankara'ya doğru yola çıkacak.
Türk Havacılık Uzay Sanayi'nin imza projelerinden Türkiye'nin ilk insanlı uçağı Hürkuş İstanbul semalarında bugün bizi selamlamaya geliyor. Çok farklı özellikleri var Hürkuş'un ama Türkiye'nin aynı zamanda yurt dışına ihraç edilen ilk insanlı uçağı Hürkuş bugün İstanbul Havalimanı'nda, İstanbul Atatürk Havalimanı semalarında Teknofest sevdalılarını selamlamak için geliyor.
Yaklaşıyor şu anda Murat Özpala Hürkuş'la. Mesajını dinleyeceğiz biraz sonra. Adı Birinci Dünya Savaşı ve Türk Kurtuluş Savaşı gazisi, ilk Türk uçak üreticisi Vecihi Hürkuş'tan esinlenerek verilmiştir. Selam olsun Vecihi Hürkuş'a. Alkışlarla geçiyor şu anda Hürkuş. Kırmızı gövdesiyle sizleri selamlıyor Hürkuş. Alkışlar devam etsin lütfen. Bir kez daha gelecek şimdi, tam üstümüzden geçecek Hürkuş.